Ay ay ay. Ay ne ara sabah oldu ya. Of ama derin uyumuşum ya. Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Ben yine güneşi gördüm. Bakın şuradan doğmuş. Ay çok güzel ya. Ha? O ne böyle? Aa, o ne? Ha, kız bebek Sonic. Kız bebek Sonic ne yapıyorsun?
Ana Berca abla sabah hadi sabah uyan uyan. Aa, mis gibi de hava.
Vallahi ya çok güzel arkadaşlar, nasılsınız bakalım? Hoş geldiniz tekrardan. Lütfen arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hadi bakalım şöyle elimi yüzümü yıkayayım da mis gibi bir gün olsun arkadaşlar. Şöyle gideyim de ay kapıya takıldım. Şöyle şu kapıyı da açayım. Bu ne ya burada? Ya kesin kız bebek Sonic'in işi. Bu ne burada ya? Bilardo masasını gelmiş banyoya koymuş ya. Ben bu kızı ne yapayım arkadaşlar? Neyse elimi yüzümü de yıkadım. Şöyle çıkayım. Oh be mis gibi hava vallahi, ev sıcacık olmuş arkadaşlar. Su burada mısın? Su da yok galiba, bakayım. Yo burada da yok. Aşağıda ikisi de oynuyor demek ki birlikte. Arkadaşlar bakalım suyla bebek Sonic'e birlikte bakalım şöyle.
Aa, ayağım. Ay, aa, aa.
Ha? Ne oldu kız bebek Sonic? Ayağına ne oldu? <gasps> Kız bebek Sonic ayağın ters dönmüş.
Berca abla ayağım tramboline takıldı. Oy, oy çok acıyor çok acıyor Berca abla. Çabuk hastaneye gidelim, çok acıyor ayağım.
Ay kız bebek Sonic gel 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 şuradan hemen arabayı getireyim, bekle arabayı getiriyorum. Eyvah arkadaşlar hemen gidelim de arabayı çıkarayım garajdan. Ya da motor mu vardı garajda bakayım. Ya motor var sadece. Neyse ya motor da gitmiyor eyvah. Ne yapacağım ben? Arabam galiba kapının önünde, bir bakayım kapının önündeyse arabamı çıkarayım. Of ya kız bebek Sonic hala nasıl zıplıyorsun trambolinde?
Ya Berca abla belki düzelir, geri düzelir diye yapıyorum baksana. Topal kaldım topal. Düzelmiyor ya düzelmiyor. Canım da acıyor ah ya. Ya şu hep senin yüzünden ya. Ya ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım ben ne? Ya sen yaptın sen. Senin yüzünden trambolinde ittirdi beni ya. Berca abla sen bunu ittirme. Valla trambolinde ittirdi beni bu.
Ya kız bebek Sonic dur dur. Su bilerek yapmamıştır. Dur hemen arabaya getireyim ya. Baksanıza şunun ayağına arkadaşlar. <laughs> Lütfen yorumlarda yazar mısınız? Kız bebek Sonic geçmiş olsun ayağını iyileşecek diye. Baksanıza çok kötü ters dönmüş.
Ya Berca abla hadi hadi çok ağrıyor. Bu konuşma da arabaya getir ya.
Tamam tamam hadi getiriyorum arabayı. Of ya. İnşallah kız bebek Sonic'in ayağına bir şey olmaz arkadaşlar. İnşallah iyileşir. Arabam buradaymış tahmin ettiğim gibi bakayım. Oh tamam gidiyor. Şimdi ne taraftan çıkarsam ki? Bebek Sonic gel gel. Gelebiliyor musun öyle?
Ya Berca abla geliyorum da çok ağrıyor bu ayak. Bu ayağıma ne oldu benim ya? Ters dön ters Berca abla. Tam Tersine dön.
Tamam dönüyorum bir dakika. Şöyle tam tersine döneyim arkadaşlar. Of ya inşallah doktor hanım yerindedir. Ya bu araba da çok kayıyor bebek Sonic. Geliyorum 2 saniye daha dayan. Şöyle hop. Ay bebek Sonic atlarsın herhalde orada.
Ya Berca abla dur dur. Dur ayağımı ezeceksin Berca abla dur. Oy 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 canım ayağım benim. Ay az kalsın ikinci ayağım da gidiyordu Berca abla ya.
<laughs> Ya valla gülsem mi ağlasam mı bilemiyorum ki. Kız bebek Sonic tamam özür dilerim ya. Şöyle gideyim hemen. Şöyle şuraya. Ay dur geçmeyeyim hastaneye. Şöyle durayım bakayım. Oh tamam geldik kız bebek Sonic. Çabuk atla çabuk. Bakayım doktor hanım içeride mi? Doktor hanım, doktor hanım. Ha buradasınız. Ya doktor hanım kız bebek Sonic trambolinden atladı. Ayağı böyle ters döndü.
Aa, canım benim. Dur bir dakika canım benim. Bakacağım şimdi, vurma bana bir dakika. Bakayım otur bakayım şöyle. Yerine otur bakayım sen. Aa, aa.
Ya kız bebek Sonic ne yaptın hemşireye? Ya kız bebek Sonic kim bakacak şimdi?
Ana Berca abla ya yanlışlıkla öldü, bayıldı herhalde bu. Yan odadan çağırsana diye doktorlayı.
Ya kız bebek Sonic aferin sana. Of kız bebek Sonic of of. Doktor bey ya. Bir bakar mısınız kız bebek Sonic yanlışlıkla doktor hanıma vurdu.
Bu doktor Allah burada nasıl ya?
Ben şaka yaptım sadece. Siz muayenenize bakın. Ya kız bebek Sonic ne yapacağız? Ne yaptın ya? Ya kadını oradan oraya atıyorsun. Ne yapıyorsun kız bebek Sonic? Sen ayağın iyileşmeyecek. Ayaksız kalacaksın. Göreceksin sonra.
Aa, tamam tamam hemen ben bir de kalp masajı yapayım. Ah, ah doktor hanım uyandı uyandı. Doktor hanım çok özür dilerim, benim ayağımı iyileştirmiş şimdi. Hadi hadi çabuk çabuk. Tamam bu seferlik affediyorum seni, iyileştireceğim. Ama bir dahakine seni affetmem. Kirpi Sonic.
Ya lütfen kusura bakmayın gerçekten hemşire hanım. Ben şöyle durayım da bebek Sonic ayağın iyileşti mi direkt?
Ana Berca abla iyileştim baksana. Vallahi iyileşti be. Ya ben seni var ya ellerinden öpeyim ya. Canım benim, bir tanem benim. Ha canım benim. Ben şimdi sana göstereceğim bakalım. Muayene ücretini vermeden gidersin demek sen.
Bebek Sonic çabuk kaç, çok sinirlendi ya. Kaç kaç, sağdan soldan kaç bir yerden ya. Çabuk kaç, arkaya doğru kaç. Evimizi biliyordur bu doktor. Evimizi öğretme ona. Hayır. Ya bebek Sonic aferin ya. Aferin yani, bravo.
Berca abla yok bir şey yok. Atla atla gidiyoruz. Atla bakayım sen şu arabaya. Hadi hadi Berca abla atla gidelim gidelim gidiyoruz. Kaçmamız lazım. Kadın gelecek şimdi vuracak bizi.
Ya kız bebek Sonic çabuk çabuk eve doğru gitme, evimizde öğrenecek. Çabuk bas gaza. Direkt de gitti. Aferin bebek Sonic ya. Aferin, bravo. Bütün şehri birbirine kattın. Çabuk kaç kaç. Git git şuraya bir yere. Eyvah. Ya kız bebek. Ha? Bu ne? Kız bebek Sonic. Bu ne be böyle? Benden var burada. Bu ne ya böyle? Allah Allah. Arkadaşlar bu ne böyle ya?
Ana ay Berca abla. Pardon Berca ablacığım.
Ya var ya sen var ya tam dayaklıksın ya. Ya <laughs> arkadaşlar ya beni hep atıyor böyle çukura kız bebek Sonic. Bu ne böyle ya? Çok değişik. Benim aynım ama kocaman ve de çukurun içinde. Allah Allah bu ne olabilir ki? Kız bebek Sonic hadi sen de gel.
Tamam ya, geliyorum. Arabayla şöyle bir uçayım da oraya. Şöyle vun vun. Aha, Memoş abinin arabası artık yok.
Hayır kız bebek Sonic ne yaptın? Eyvah Memoş abi görmemeli. Kaç kız bebek Sonic kaç, burada bir yer var. Çabuk kız bebek Sonic gel gel. Şuradan gidelim şöyle. Of ya arkadaşlar lütfen siz de o sırada like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Kız bebek Sonic işleri birbirine kattı iyice. Baksanıza her yer birbirine girdi ya.
Hadi hadi Berca abla. Boş ver boş ver. Bir şey olmaz. Bundan da üstesinden geliriz. Bak burada lav var. Lava atlasak mı acaba ya?
Ya kız bebek Sonic nereye gidiyorsun? Gel gel. Bak şurada değişik bir yer var. Oraya girelim bence. Baksana tam da hapis gibi değişik kapkaranlık bir yer ya. Bence oraya saklansak kimse bulamaz bizi. Ay burada da lav var. Ay. Oh, hayır hayır kız bebek Sonic düştüm. Hayır ölmemem lazım. Arkadaşlar yanlışlıkla lava düştüm. Şimdi geldim koşa koşa. Of ya şimdi geçmem lazım buradan. Kız bebek Sonic ne atıyorsun aşağı?
Elimde kalan şeyleri atıyorum Berca ablacığım. Hiçbir şey yok zaten. <gasps> Berca abla yine düştü ya. Bu ama şaka ya.
Ya arkadaşlar ayağım takılıp duruyor, anlamadım. Şunları lava atayım da gitsin. Zaten işime yaramıyor bunlar. He? Bunlar ne ya kız bebek Sonic? Paraları nereden aldın sen böyle?
Berca abla söylemem aslında ben Memoş abiden ödünç aldım galiba.
Ödünç mü? Ya kız bebek Sonic bizi... Aa, burası ne böyle, çok karanlık. Kız bebek Sonic ışık falan yok mu? Ben burada çok korkarım ya. Of çok karanlık. Baksana aşırı karanlık.
Ya bir şey olmaz Berca abla ya. Ne olacak sanki? Allah Allah, geç bakayım şöyle şu taraflara.
Geçeyim bakayım şöyle. Ha, bu ne böyle? Anam anam sen de kimsin böyle?
Ha ha ha, sonunda geldiniz. Ben de sizi bekliyordum. Şimdi herkesi yediğim gibi sizi de yiyeceğim. Ha ha ha.
Bebek Sonic kaç. Bebek Sonic, bebek Sonic aşağı at onu, aşağı at. Eyvah bize saldıracaktı arkadaşlar. Baksanıza. Kaç bebek Sonic kaç, geliyor. Bebek Sonic çabuk kaç. Bakayım geliyor eyvah. Arkadaşlar inşallah yetişemez bize. Bebek Sonic çabuk bir merdiven bir şey yap buraya. Oh, çok teşekkürler bebek Sonic. Bakayım geliyor mu? <gasps> Merdiveni de çıkabiliyor bebek Sonic. Çabuk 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 çabuk. Çabuk altımıza bir şeyler koy bebek Sonic. Geliyor geliyor çabuk koy. Eyvah ben onu nasıl öldürebilirim? Oy bu çubuk nereden geldi bebek Sonic?
Ben attım galiba Berca abla o çubuğu sana.
Ne ara attın ya? Allah Allah. Bakayım. Of ya. Bu çubuğu da atayım, bir işe yaramıyor. Bu paraları da al. Git bizim peşimizi bırak. Bebek Sonic çabuk bas, eve bas ya. Yoksa var ya biz burada ölürüz ölür.
<laughs> Berca abla amma korktu. Ana. Ay ben yanlışlıkla buraya
Ya bebek Sonic ya. Ben niye sana sürdürüyorum ki bu arabayı? Arkadaşlar ben bebek Sonic'e bir daha vermeyeceğim arabamı. Şöyle gideyim bakayım. Arabamı alayım şuradan şöyle. Hadi hadi yaparsın. Hadi hadi. Ya bebek Sonic hep bebek Sonic'in işi. Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Eve doğru gideyim ben. Memoş abiye söylerim arabamı oradan çeker. Of ya arkadaşlar. Keşke arkadaşlar orada egzama olmasaydı en azından orada saklanırdık. Bütün kötülükler bizi buluyor zaten. Neyse arkadaşlar sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok cici bakın. Bebek Sonic zaten eve kaçtı. Yine bir şeyler olduğu için eve kaçtı. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir de Bebek Sonic'e geçmiş olsun mesajlarınızı ilettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. <laughs> Hoşçakalın ve bay bay.